Herkese merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün keşfette rekorlar kıran, izlenme rekorları kıran çikolatalı irmik helvası yapıyoruz. Hemen yapım aşamasına geçiyoruz efendim. 1 yemek kaşığı tereyağımı tencereme koydum. Şöyle çeyrek çay bardağı da sıvı yağımı ekledim. Hemen yağım erir erimez 1 su bardağı da irmiğimi ekleyeceğim. Hemen 1 su bardağı irmiğimi de içerisine ekledim. Orta ateşte arkadaşlar irmiğimiz renk değiştirinceye kadar böyle karıştırmayı bırakmıyoruz. Bunu böyle karıştırarak kavuruyoruz irmiğimizi. Hemen bu karıştırma işlemini ben eşime devrederken ben de bu arada üzerinin hemen şerbetini hazırlamak istiyorum. Şerbeti için küçük bir tencerenin içerisine 1,5 su bardağı süt ekledim. Bir su bardağını önce eklemiştim. Yarım daha ekledim. Şöyle yine 1 çay bardağı da toz şekerimi ekliyorum. 1 yemek kaşığı da kakao ekliyorum. Şimdi bunun kaynamasına gerek yok arkadaşlar. Şeker eriyinceye kadar, kakao da iyice süte karışıncaya kadar böyle bir çırpıcı yardımıyla ısıtıyoruz. Kaynatmayacağız. Sadece ısıtmamız yeterli olacaktır. Şekerimiz erinceye kadar kısık ateşte bunu karıştırıyoruz. Daha sonra da kavurmuş olduğumuz irmiğimizin üzerine dökeceğiz. Bakın altını kapattım ben. Isındı. Çok kaynamasına izin vermedim. Bu arada kakaom içerisinde karıştı. Şekerim de eridi. Kapağını kapattım. Hemen helvamı da göstereyim. İrmiğimi. Bakın irmiğin de rengi değişmeye başladı arkadaşlar. Beyazdı. Böyle hafif bir pembelik oluşmaya başladı. Rengi değişinceye kadar karıştırmayı bırakmıyoruz. Kısık ateşte güzelce kavuruyoruz. Evet, irmiğimizin rengi değişti. Bakın altın sarısı rengini aldı. Şimdi içerisine ben 60 gram sütlü çikolata koyuyorum. Bakın şöyle.
Sıcağıyla biraz çikolatalar da erisin. Bir de şöyle çikolatayla birlikte karıştırdım. Altını iyice kıstım. Ve yapmış olduğumuz sütlü şerbetimizi döküyoruz. Şimdi o sıcağıyla çikolatalarımız da içinde iyice eriyecek zaten. Bu aşamada da karıştırmayı bırakmıyoruz arkadaşlar. Şerbetini çekinceye kadar kısık ateşte hem bu şekilde karıştırıyoruz hem çikolataların erimesini sağlıyoruz. Şimdi şerbetimiz, irmik şerbeti çeker çekmez altını kapatacağız ve 10 dakika kadar da demlenmeye bırakacağız. Ben bir de yarım çay bardağı kadar fındık eklemek istiyorum arkadaşlar. Çikolatalı, bütün her şeye fındığı çok yakıştırıyorum ben. Onun için fındıklı, çikolatalı irmik helvası yapmış oluyoruz. Normal irmik helvalarına fıstık atıyoruz. Bunda da fındık olsun, neden olmasın diye düşündüm. Şimdi bakın şerbetimi çekti. Hemen şöyle de bir fındıklarımı içerisine güzelce karıştırdım. Koyulaştı bakın. Tam istediğimiz kıvamı elde ettik. Şöyle yaptığınız zaman evet. Şimdi kapağını kapattım, altını kapattım. Şöyle bir tavamın altına yaydırıyorum. Hemen üzerine bir peçete. Tenceremin üzerine şöyle peçetemi koydum. Kapağımı da kapatıyorum arkadaşlar. 10 dakika kadar demlemeye bırakıyorum. Daha sonra da sunum yapacağız. Evet arkadaşlar, geldik sunum zamanına. Şimdi şöyle küçük bir kase aldım elime. Bunu da çeşmeye tuttum. Şöyle bir suyu içine koyup bir çalkaladım. Kolay çıksın diye. Şimdi kaşık yardımıyla bakın Dinlenmiş olan helvamdan biraz alıyorum. Yarısına kadar dolduruyorum ve bir yandan da kaşıkla da bastırıyorum gördüğünüz gibi. Ben bunu bir ilk deneyeceğim ve muhteşem oluyor arkadaşlar. Sizin bu çekimi yapmadan önce bir tabakta yaptım, tadına baktım ve muhteşem oldu. Şimdi ne yapıyorum? Kivi, çilek ve muz. Çilek bulamadım. Çileklerim buzlukta vardı. Buzluktan birkaç parça böyle çilek doğradım. Muz ve kivilerimi de aldım. Şimdi şöyle da döktük. Şöyle yapacağım. Bakın. Meyvemi arasına yerleştirdim. Bu şekilde. Daha sonra şöyle helvamdan üzerine kapatıyorum. Bir de dondurmalı yapacağız. Meyveli ve dondurmalı çikolatalı helva. İrmik helvası. Biz de bu şekilde deneyelim dedim. Ama gerçekten de muhteşem oluyor arkadaşlar. Şöyle şunun güzelliğini görebiliyorsunuz. Hemen ben şimdi bunu aldım. Sunum tabağıma şu şekilde koydum. Bakalım çıkacak mı? Kabımı ıslamıştım ama hemen çıkarmaya çalışıyorum. Evet, bakın harika bir meyveli helva oldu arkadaşlar. Hemen şimdi yanına bir tane de dondurmalı yapıyorum. Onu da yine buzluğumda şöyle bir dondurmam vardı. Sade ve kakaolu bir dondurmam vardı. Ben bu kaseyi yine şöyle ıslatmak istiyorum. Çünkü zor çıkıyor arkadaşlar. Islattığınız zaman çok kolay çıktığını siz de göreceksiniz. Yine bakın kasemin alt kısmına şöyle helvamdan koydum.
Şöyle dondurmamı da içine şöyle koydum. Dondurmam erimesin. Hemen bunu ben bir halletmem lazım aciliyetten. Ve üzerine tekrar helvamızı bastırdık. Evet. Bu da dondurmalı irmik helvamız oldu. Hemen bunu da şöyle. Evet, dondurmalıyı da çıkardım. Şimdi birazcık helvam sıcaktı. Dondurma da arasında bakın eriyip akmaya başladı bile. Bunu hemen tüketmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şu şekilde aldım. Üzerine biraz da çikolata sosu koyalım. Evet. Daha kenarlarına da yapmaya gerek yok. Biraz süslemek istemiştim ama muhteşem bir lezzet oldu. Evet arkadaşlar, şimdi size içini de hemen göstermek istiyorum. Ne kadar güzel, ne kadar lezzetli bir helva yaptığımızı. Şimdi bakın, birinden dondurma akarken diğerinden de meyveler bu şekilde çıktı. Gerçekten çok güzel bir lezzet oldu efendim. Şimdi hemen içini de size göstermek istiyorum. Bol dondurmalı. Harika. Bir de bol meyveli. Gerçekten çok güzel oldu arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Yapıp denemek isteyen herkese afiyet olsun. Yaptıklarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun efendim.